Merhabalar arkadaşlar, ben Osman. Bugün sizlerle bir bilgilendir bilgilendirme videosu ile karşı, karşınızdayız. Evet. Bugün sizlerle Minecraft videosu, Fraps'tan Minecraft videosu nasıl çekilir bunu öğreneceğiz. Ama kasmadan. İlk önce Fraps'ı indirip kuruyoruz son sürümünü. E, F P S'ye tıklıyoruz. Burada yapacağımız pek bir şey yok. Hmm. Movies'e gel geldiğimizde mikrofon falan bunları diyor. Şu hide mouse cursor in video, bu şey demektir. <clears throat> Video çekersen şu şu mouse gözüksün mü demektir. Şu F P S'de e, şöyle şöyle silip sıfır sıfır nokta sıfır bir yazarsanız kasmadan video çekersiniz. Bir de şu full sizeyi half size yaparsanız kasmadan video çekersiniz. Ama videonuzun kalitesi çok kötü olur. Yani görüntü kötü çıkar. elli F P S yapıyorum. elli altmış F P S güzel görüntü çıkıyor. Buralarda da pek yapacak bir şey yok. Evet arkadaşlar. Çok kısa oldu ama pek de tanıtacak bir şey yok yani. Hmm. Evet arkadaşlar, bu videoda burada bitiyor. Bir dahaki bilgilendirme, bilgilendirme videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve sakın ve kesin abone olmayı unutmayın arkadaşlar.